Taş plaklar, 45'likler derken müzikseverler kasetle tanıştı. Çok uzun yıllar kasetlerden süzülen müzikler gönülleri meshetti. Bugünlerde çoktan tahtını CD ve MP3 gibi yeni teknolojik aletlere bıraktı kasetler. Bir zamanlar taksi, dolmuş ve minibüslerinde vazgeçilmezi olan müzik kasetleri artık eski ilgiyi görmüyor.
Artık bu görüntüler geride kaldı.
Batsın bu dünya,
Bir yandan CD'ler, bir yandan yüzlerce müzik parçasını barındıran MP3'ler kasetin tahtını salladı. Böyle olunca da eldeki kasetler ya atıldı ya da bir köşeye kaldırıldı.
Günde abartısız yani 60-70 tane kaset satılıyordu. Ama maalesef şu anki işimiz tabii bizim burada bitmiş durumda. Kaset satışı durmuş vaziyette.
Kaset eskiden kullanıyorduk, çok kullanıyorduk ama şimdi arabalarda falan CD çalar olduğu için yani mecbur CD çalara döndük. İşte MP3 çalara döndük.
Piyasada pek bulunmasa da müzik kasetlerinden vazgeçemeyenler de var.
Yani ara sıra kaset alıyorum. Çünkü artık günümüzde MP3'ler falan çoğaldığı için kasetlere çok fazla bir rağbet olmuyor. Yalnız kasetlerdeki zevki de MP3'lerden bulamıyoruz.
2000'li yıllara girilmeden önce yılda 35 milyon adet satan müzik kasetleri şimdilerde sadece eskiye özlem duyanlara satılıyor.